Sağlığımız, ailemizin, sevdiklerimizin en değerli hazinesi. Peki, her gün içtiğimiz su gerçekten sağlıklı mı? Damacana ve plastik şişeler BPA gibi kimyasallar içerir, bakteriler üretir, hijyenini hızla kaybeder. Her dolumda kimyasal ilaçlarla temizlenir ve su uzun süre durgun kaldığı için canlılığını, hatta faydasını tamamen yitirir. Ama artık daha sağlıklı bir yol var. PURIZAVITA. Su arıtma sistemleri, modern ters osmoz teknolojisiyle suyu moleküler düzeyde arıtır, zararlı maddeleri yok eder, minerallerini korur ve size canlı, alkali, saf, sağlıklı su sunar. Bilimsel olarak kanıtlanmış, uluslararası sertifikalarla tescillenmiş, premium kalitede bir sistemdir. Tüm parçaları garantili, tamamı uluslararası sertifikalı ve %100 müşteri memnuniyeti odaklı. Bu, sadece bir su arıtma cihazı değil, aileniz için ömürlük bir yatırım. PURIZAVITA, sağlığın kaynağını evinize taşıyoruz.